Ama ağanın üstüne toprak koyacağız.
İsmim Mahmut Özel. bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. elli, elli sekiz yaşındayım. Bergama Paşaköy'de ikametgah etmekteyim. Çiftçilik yapmaktayım. Su, suyumuzun değerini bilmek gerekir. İki yıldır bu yana baraj gölünde sularımız anormal derecede azalmıştır. Suyun kullanımı hakkında halkı bilgilendirmek gerekirse o konularda bir şeyler yapmak güzel olur. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu beyaz kayalar iki sene önce suyun altındaydı. Gördüğünüz gibi suyun değerini çok bilmemiz gerekiyor. Böyle giderse kuraklık elimizde.